Onu tam kafamda oturtmaya çalışıyorum.
Bana göre her şey için gerekir. Allah olmadan hiçbir şeyin bir anlamı kalmaz. Yani anlık olacağımız bir dünyada, kısa bir hayat yaşayıp da öleceğimiz bir dünyada, her şeyin tesadüfen olduğu bir dünyada, anlam da, iyi de, güzel de, doğru da ben hiçbir şekilde temellendirilemeyeceğini düşünüyorum. Ee, ölüp gideceksek yaptığı o iyilik, yani bir şey gözükmüyor. Tabii ki o iyilik, aslında onu bizim güzel görmemiz, oradaki karşılıksız yaptığı şeyin bile. İçimizde olan bu doğuştan Allah'ın içimize verdiği bir iyi duygusundan kaynaklanıyor. İyi duygusunun enteresan özelliklerinden biri şudur, güzel gibi. İyi ve güzel bizi çeker kendine doğru. Bir yaptırım gücü vardır. Ee, iyi belki güzelden farklı olarak bize de buyurur ayrıca onu yapmamız. Yani doğruyu da yap. İyi bu ve doğrusu da budur. Yap diye yapar. Güzel bazen iyiden daha da güçlü çekebilir ama e, en azından öyle bir buyurganlığı yoktur bize karşı. Ama iyi ile güzelin en temel özelliklerinden bize çekici gelmesi ve içimize bunların verilmiş olması bir hisleri. Bizim o köylünün yaptığını bugün iyi görmemiz de bence Allah'ın bizim içimize bu hisleri vermesinden kaynaklanıyor.
Peki.
Şöyle diyeyim, ellerimizi yıkadığımızda bakterileri öldürmeyi e, öldürüyoruz. Yani çok rahatız. Niye bunu insandan ayırt ediyoruz? Birisi anlasın, sinekler evinde bir sürü kişi öldürüyor. Niye insanların öldürülmesinden mesela bunu ayırt ediyoruz? Veya belli şeylerden ayırt ediyoruz. Yani sorun büyüklük miktarı mı? Yani balıklar biraz daha büyük olunca anlamlı, insan ondan biraz daha büyüklüğü anlamlı. O zaman filler ondan da büyük. Yani filleri kurtarırsak ondan da mı anlamlı olacak? Nedir bunu anlamlı kılan şey? Baktığımızda eğer insan tesadüfen oluşmuş bir canlıysa, geri kalan canlıların hiçbirinden bir farkı yoksa bunun temeli ne? Yani bir şey tabii buradaki temellendirme üzerine benim özellikle gittiğimi e, tekrar tekrar altını çizmeye çalışıyorum. Çünkü o çok gözden kaçan bir husus. Yani bu tartışmayı ne zaman yapsam. Ee, bir de şunu söyleyeyim tabii onunla ilgili çok az bir şey söyledik. Evvelden insanların birçoğu ahlaki şeylerin tabii ki bu toplumla oluştuğunu düşünüyordu. Mesela Durkheim gibi bir sosyolog toplumdan ahlakın alındığını, ahlaki şeyin gerçek belirleyicisinin toplum olduğunu söylüyordu. Tamamen toplum. Toplumun mutlak bir etkisi var dıştan gelen özellikleri. İşte John Watson gibi e, ünlü bir davranışçılığın kurucusu, bana küçükken bir çocuk verirseniz size onun istediğim gibi yapar, istediğim gibi şekillendiririm diyordu. Baktığımız zaman aslında yirminci yüzyıla insanın doğuştan hiçbir e, özellik, yani özellik şöyle görme özelliği falan olduğunu biliyordu. En azından tabula rasa, biraz felsefi deyim diye kullanmak istemiyorum da onun yerine bir deyim bulamıyorum. Tabula rasa bir zihinle geldiği, zihninin boş olduğu görüşleri yaygındı. Aslında özellikle modern psikolojide ki e, bu son verilerin ben bir felsefe açısından bu tabula rasacı görüşlerin yanlış olduğunu göstermesi açısından doğru olduğunu düşünüyorum. Ve buradan felsefe ve teolojiye de argümanlar üretmesi için yeni bir potansiyel geldiğini düşünüyorum. O verileri bulanların birçoğunu öyle yorumlamıyor olabilirler. Ama mutlaka burada bence felsefe için ve teoloji için ciddi bir e, kaynak olduğu kanaatindeyim.